Dört yılını tamamlamış okul müdürlerinin görevlerinde değişiklik yapılacak. Bugün Alparslan Lisesi toplantı salonunda yapılan bilgilendirme toplantısının başkanlığını İl Milli Eğitim Müdürü Gökhan Altun yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Komisyonu'nda görüşülen tasarıya eklenen önerge ile görevli bulundukları okullarda dört yıl görev yapmış idareciler görevlerinden alınacak.
Olan öğretmen ve kurulca seçilen iki öğretmen isimlerinin girilmesi gerekiyor sisteme. Çünkü puanlamaya bunlar katılacak. Ama liselerde özellikle eğer öğrenci temsilcisi son sınıf öğrencisi ise mezun olmuştur ya da şeylerde, ortaokullarda sekizinci sınıf öğrencisi ise mezun olmuş gitmiş çocuğu. Dolayısıyla bizim bu çocuğu bulup puanı, şey, e, puan uygulamasını buna yaptırmamız lazım. Bunu kim yapacak? Okul müdürleri yapacak. Kendileri takip edecek.
Konuyla ilgili bilgilendirme toplantısına il ve ilçe okullarında görev yapan öğretmen ve idareciler katıldı. Bu toplantıda akıllarda oluşan soru işaretlerinin cevapları konuşuldu.
Şimdi okulların girecekleri ekran bu. Burada okuldaki şey, eğitim kurumundaki en kıdemli öğretmenin T C'sini, kıdemsiz öğretmen, birinci, ikinci öğretmen. Buradaki veri girişleri yapıldıktan sonra sistem üzerine kayıt işlemi yapılıyor. Daha sonra ilçe sistemine düşüyor. Şimdi bu veri girişlerini yapalım.
Yapılan toplantı sonunda detaylı bir açıklama yapan İl Milli Eğitim Müdürü Gökhan Altun şunları söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığımızın yönetici görevlendirme yönetmeliği yayınlandı. Yeni yönetmelikten dört dilli dolduran, aynı görevde dört dilli dolduran müdürlerimizin yeniden değerlendirilmesi söz konusu. Biz de ilimiz genelinde altmış yedi tane, ilçelerde dahil olmak üzere altmış yedi tane okul müdürümüz dört dilli ve dört dil üstü çalışmıştırlar. Bunlar sürelerini doldurdukları için yeniden değerlendirmeye girecekler. Bizim toplantımızın amacı da bu arkadaşları bilgilendirmek, süreci takip etmelerini sağlamaktır. Biliyorsunuz dört yıl dolduran okul müdürlerimiz elektronik ortamda tekrar müdür olmak istiyorsa elektronik ortamda müracaatını yapacak. Ama oraya gelmeden önce e, okulda yapması gereken işler var. Nedir bunlar? İşte kurul tarafında iki tane öğretmen seçimi, en kıdemli öğretmenin seçimi, kıdemi en az olan öğretmenin belirlenmesi, okul aile birliği başkanının, başkan yardımcısının ve okuldaki öğrenci temsilcisinin belirlenmeleri gerekiyor. Bu e, şahısların T C'lerinin okul müdürü tarafından sisteme girilmesi gerekiyor. Çünkü buna puanlama katılacak şahıslardır. Bu kişiler on dördüne kadar, bu ayın on dördüne kadar belirlenecek, sisteme işlenecek. on dördünden sonra ayın on beşinin itibarıyla da puanlama dönemi başlayacak ve bu şahıslar müdürün okulda verimli bir müdür olup olmadığına dair puanlama yapacaklar. Süreç bu.